Merhaba arkadaşlar, günaydın. <clears throat> Şimdi e, site üyeliğine giriş yapmak için şuradan ilk önce zana hanar nokta com sitesine giriş yapıyorsunuz. Şu sayfa açılıyor arkadaşlar. Sayfa açıldıktan sonra üye girişi diye bir yer var. İlk defa kayıt yapacak olan arkadaşlar bu üye girişi kısmından şu şekilde aşağı doğru indiği zaman eğer hiç kayıt olmamışsa şurada kayıt ol butonu var. Bu butona tıkladıktan sonra kayıt olması için gereken ad, soyad, e-posta adresi ve şifreler, bunda şartları kabul edip başvuru yap dedikten sonra e, bana istemimiz geliyor. Bu isteminize göre ben de sizinle konuştuğum şekilde e, sistemi açıyorum. Derslerinizi açıyorum ve aktif hale geliyor. Dersler aktif hale geldikten sonra arkadaşlar şurada üye girişi. Tabi bu üyeliğiniz kabul edildikten sonra ve dersler açıldıktan sonra üye girişi kısmına tıklayalım. Benimki belki açık olduğu için onları bir daha kapatayım arkadaşlar. Evet. Üye girişine tıklıyorum. Evet, şu an açıldı. Üye girişine arkadaşlar hangi e-posta adresini kullanıyorsanız onu girmeniz gerekiyor. Mesela ben kendi üyeliğim için kullandığım e-posta adresini yazıyorum. Evet. Evet, giriş yaptıktan sonra şu ekran açılıyor arkadaşlar. Ee, gördüğünüz üzere buradaki bizim genel e, anlamda Y D S YÖKDİL'e hazırlanan bütün öğrencilerimiz için genelde iki bin altı yüz on bir tane video sayısı var. Bu tabi iki bin altı yüz on bir videonun içerisinde birçok şey var arkadaşlar. Elementary videolarından tutun, başka derslerin yer aldığı Y D S, YÖKDİL kelime çalışmaları, Tıpdil, Y D T ile ilgili soru çözümleri, gramer konuları, akademik çeviri teknikleri, çıkmış sorular, denemeler. Bakın şu tarafta zaten derslerime tıkladığınız zaman şu sol tarafta hemen açılıyor arkadaşlar.
İlk derse girdiğiniz zaman arkadaşlar, ben şu an sizin için giriş anlamında bir şeyler anlatmak istiyorum. İlk derse girdiğiniz zaman, benim derslerime başladığınız zaman mesela zamanlardan başlıyorum ben. Bu zamanların konusunu arkadaşlar bu birinci videosunu tıklayarak gidebilirsiniz. Ee, şu an düzenlemekte olduğum, tabi başka şekilde e, isimlendirdiğim bazı yeni videolar var. Onları da zaten size zaman içerisinde bilgilendireceğim. Mesela şu grammar subject konu anlatımları, şöyle dil bilgisi. Evet. İlk video olarak şunu izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Burayı tıkladığınız zaman ya şuraya tıklarsınız ya da videonun üzerine tıklarsınız. Fark etmiyor arkadaşlar. Şu an burada dört tane video var. Ee, özellikle yeni başlayan arkadaşlar, bizim dersimize ilk katılan arkadaşlar burada izlemeye başlayabilirler.
Evet, e, şöyle arkadaşlar dedik ki zamanlardan
Şunu durduruyorum. Şu an ses sizin benim sesimi engellemesin diye. Bu, bu tarafta arkadaşlar gördüğünüz gibi e, hem play tuşu, şurada ekranı büyütme, tam ekran yapabiliyorsunuz.
bahsederken
E, sonrasında arkadaşlar sağ tarafta da bu dersin ilerlediği hangi videoyu tek tek izleyeceğinizi buradan belirleyebiliyorsunuz. Yani bir daha menünün en başına gitmenize gerek yok. Bu şekilde başlayabilirsiniz. Ee, bunu bitirdikten sonra arkadaşlar zaten zamanlar konusu şurada çıkıyor arkadaşlar. Ee, zamanları buradan bizim dersimizin notlarından takip ederek izlemeye başlayabilirsiniz. Ee, mesela şöyle tıkladığım zaman tekrar zamanlarla ilgili bu sefer dersimiz çıkıyor arkadaşlar.
present tense'in ne olduğunu artık bundan sonra
Şuradan hemen sağ tarafta arkadaşlar tekrar bir menü var ve bunların sırayla videolarının zaten numarası da var. Tek tek bunları zamanları öğrenmek için izliyorsunuz. Tabi elinizdeki notlardan takip ederek, not alarak, çünkü ben zaten dersi anlatırken orada bahsediyorum. Ee, çeviri dersine ulaşmak için bizim biliyorsunuz iki tane çeviri dersimiz var arkadaşlar. Bir tanesi ince kitaptan, diğeri de çeviri alıştırma kitabından gidiyoruz. Çeviri alıştırma kitabından şurada zaten menüden görebiliyorsunuz. Şu derslerimi tıkladığınız zaman, bakın bir daha tıklıyorum. Çeviri alıştırma kitabını şöyle hemen ben aşağıda indireceğim biraz. Şurada part bir yazıyor arkadaşlar. Zaten bunlar sizi yönlendiriyor. Part bire tıklıyorsunuz. Çeviri alıştırma kitabında şöyle çalışmanızı istiyorum. Benim verdiğim ödevleri önce kendiniz yapıyorsunuz. Sonra buradan acaba ben bu cümleyi doğru mu çevirdim diye kontrolünü yapabilirsiniz.
The student is a doctor. Ne demiş ki arkadaşlar? Öğrenci bir doktordur. Hızlı hızlı ben geçeceğim buna.
Evet.
Bunlar kolay çünkü. Zorları size yaptıracağım.
Evet. Şu tarafta da yine gördüğünüz gibi dersteki o hızlı girişim hemen kolay olduğu için ben yapacağım esprisini yapıyorum arkadaşlar yine. Çeviri alıştırmadan bakın böyle part part ilerliyor arkadaşlar. Sırası geldikçe derslerimizde ben her partı yeni yeni açıyorum. Zamanları gösterdim nasıl açacağınız konularınızı. Konularınız geldikçe zaten bu menüden konuları göreceksiniz. Tabii şu an size açılmamış olabilir ama ileride denemeler var arkadaşlar. Bakın YÖKDİL denemeleri var. Konular var zaten söyledik. Çeviri alıştırma kitabımız var arkadaşlar. Ee, Subject Test Book dediğim, bakın burayı tıklayın. Test için mesela her konumuzun bitiminde arkadaşlar test çözeceğiz. Burada bakın testlerimiz şöyle tıkladığımız zaman hangi konuyla ilgili testlerin olduğunu göreceksiniz.
Arkadaşlar öyle farklıdır yani.
Mesela burada sıfat zarf konusu var. Şuraya tıkladığınız zaman e, noun clause'lar var, relative clause'lar var, bağlaçlar var. Bakın görüyorsunuz. Menüden ilerliyorsunuz arkadaşlar. Aşağı doğru bakın zamanlar soruları. Şuraya tıkladığınız zaman zamanlarla ilgili,
Her zaman sorularımızdan arkadaşlar.
evet, yani zamanı geldikçe e, bunları bu şekilde çalışmanızı istiyorum sırasıyla. E, onun dışında mesela denemelerimiz var yine soru çözüme geçtiğimiz zaman soru çözüm teknikleri. Mesela ne, ne diyebiliriz? İşte diyaloglar e, diyebiliriz veya işte İngiliz, şu an gerçi diyalog sadece Y D S'de çıkıyor ama e, YÖKDİL'de mesela ne diyebiliriz arkadaşlar? Hemen onlardan bir tane açayım. Bütünlüğü bozan cümleler mesela, bunu açabilirsiniz. Bunlar iki bin dokuz Mart mesela sosyal bilimler, e, sağlık bilimleri, fen bilimleri, bunların hepsinin videoları var arkadaşlar. Bunlar zaten çözmüştüm. Ee, online gramer testleri var. Bakın şurada zaten tıkladığınız zaman online gramer testleri. Bunu ekstradan ödev veriyorum bu gramer testlerini. Siz çözüyorsunuz. Buradan kontrolünü yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, onun dışında çeviri ince kitap. Ha, Reader at Work arkadaşlar. Özellikle onu geçmeyelim. Reader at Work'ten ödev veriyorum. Hemen Reader at Work şuradan geliyorum arkadaşlar. Reader at Work kitabının ben geçmeyeyim. Şöyle yavaş yavaş kontrol ederek gideyim. Evet, Reader at Work şöyle tenses zamanlar size de herhalde menü böyle açılacaktır. Tabi buradaki açılan bütün dersler sizde yok. Çünkü ben size aşama aşama bu dersleri açacağım sizin için. Reader at Work'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bizim en önemlilerden bir tanesi bu.
Reader at Work'te arkadaşlar şöyle bakın. Şurada yüz seksen bir tane video var arkadaşlar. Yani yüz seksen bir tane okuma parçasını buradan izleyebiliyorsunuz. Tabi bu yüz seksen birin içerisinde iki yüz on tane parça var.
Evet, e, Reader at Work
Bazılarını numaralandırmada sadece eksik olabilir.
bir.
O yüzden bakın görüyorsunuz.
Hemen çevirisine başlayalım. Temelden gideceğiz arkadaşlar.
<clears throat> Kaç tane video var?
Detaylı çeviri yapacağız. Yani bir nevi aslında şöyle olacak size.
yüz doksan beş.
Yani her zaman bir gramer ve şey beraber gidecek.
Şu şekilde şu şekilde ben e, mesela buradaki basitten zora doğru gidiyoruz zaten. Her hafta on tane en az parça veriyoruz ki arkadaşlar bitebilsin sınav zamanına kadar. E, şuradan mesela yüz doksan ikinci parçayı tıklayayım.
School Inspectors, okul müfettişleri. England's four hundred inspectors provide small teams to go into selected schools for inspection every year.
Evet.
İngiltere'nin dört yüz tane müfettişi diyor, provide sağlar, small teams küçük e, ekipleri diyor sağlar. Ne için? To go into selected school, seçilmiş okullara.
Evet. Şimdi bunu düşünün böyle çevirdiğimi. Ee, içerisinde bakın hem çeviri yapıyorum. Önce siz kendiniz çevirin cümleyi. Ee, böyle çalışın. Önce kendiniz cümleyi çevirin. Sonra benim nasıl çevirdiğime bakın. O arada kelimelerinizi not alın. Öyle geçin. Sonra bir daha kendiniz okuyarak arkadaşlar oradaki sorulara da cevap verebilirsiniz. Ee, Reader at Work'ün asıl kitabındaki. Şimdi bu şekilde gideceğiz arkadaşlar. Tekrar sorularınız olursa sorabilirsiniz. Ee, çeviri kitabını, ince çeviri kitabı için de söyleyeyim. O çeviri alıştırma kitabıydı. Bakın part bir, part iki, part üç diye gidiyor. Şuradan ince çeviri kitabını da açıp arkadaşlar bizim hatırlarsanız ilk işlediğimiz, hemen şöyle geçelim. Şuradan da arkadaşlar ilk çeviri çeviri kitabımızı da buradan izleyebilirsiniz.
Evet.
Parça parça gidiyor zaten.
Evet, üçüncü parçamız arkadaşlar. Üçüncü parça.
Evet, bunu da bu şekilde izleyebilirsiniz. Oldukça biliyorsunuz bu akademik ve sizin sevdiğiniz çeviri dersi. Evet, sorunuz olursa bekliyorum. Zana Hanar ile umarım iyi bir başarı elde edersiniz. Ama bol bol çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.